Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle beraberiz. Bu dersimizde mevzuat, Devlet Memurları Kanunu 657 ikinci dersle birlikte oluyoruz. Evet, dilerseniz zaman kaybetmeden dersimize giriş yapalım. 657 Devlet Memurları Kanunu'nun ilk dersini yapmıştık. Bu ikinci dersimiz. Evet, devlet memurlarının genel hakları. Uygulamayı isteme hakkı. Hangi haklar var bunları söyleyelim. 657'de güvenlik hakkı, emeklilik hakkı, çekilme hakkı, müracaat, şikayet ve dava açma, sendika kurma hakkı, izin hakkı, kovuşturma ve yargılama, istinat ve iftiralara karşı koruma. Bunlar 657'de devlet memurlarına verilen genel haklar arasında yer alıyor. Evet, şimdi bunlardan bazılarını açıklayalım. Uygulamayı isteme hakkı. Devlet memurları bu kanun ve diğer mevzuata göre tayin ve tespit olunup yürürlükte bulunan hükümlerin kendileri hakkında aynen uygulanmasını istemek hakkına sahiptirler. Güvenlik hakkı, kanunlarda yazılı haller dışında devlet memurunun memurluğuna son verilmez. Aylık ve başka hakları elinden alınamaz. Kendini güvenli hissedecek yani. Emeklilik hakkı, devlet memurlarının özel kanunda yazılı belirli şartlar içinde emeklilik hakları vardır. Çekilme hakkı, devlet memurları bu kanunda belirtilen esaslara göre memurluktan çekilebilirler. Müracaat, şikayet ve dava açma hakkı. Devlet memurları kurumlarıyla ilgili resmi ve şahsi işlerinden dolayı müracaat, amirleri veya kurumları tarafından kendilerine uygulanan idari eylem ve işlemlerinden dolayı şikayet ve dava açma hakkına sahiptirler. Müracaat ve şikayetler söz veya yazı ile en yakın amirinden başlayarak silsile yolu ile şikayet edilen amirler atlanarak yapılır. Müracaat ve şikayetler incelenerek en kısa zamanda ilgiliye bildirilir. Müracaat ve şikayetlerle ilgili esas ve usuller Cumhurbaşkanınca hazırlanacak bir yönetmelikle düzenlenmektedir diyebiliriz. Sendika kurma hakkı. Devlet memurları anayasada ve özel kanunda belirtilen hükümler uyarınca sendikalar ve üst kuruluşlar kurabilirler ve bunlara üye olabilirler. Evet, kuruluş kurabiliyor sendika ve bunlara üye olabiliyorlar. İzin hakkı. Devlet memurları bu kanunda gösterilen süre ve şartlarda izin hakkına sahiptirler. Kovuşturma ve yargılama hakkı. Devlet memurlarının görevleri ile ilgili veya görevleri sırasında işledikleri suçlardan dolayı soruşturma ve kovuşturma yapılması ve haklarında dava açılması özel hükümlere tabidir diyoruz.
İsnat ve iftiralara karşı koruma hakkı, devlet memurları hakkında ihbar ve şikayetler, garaz veya mücerret hakaret içeren uydurma bir suç isnatı suretiyle yapıldığı ve soruşturma veya yargılamanın tabi olduğu kanun işlem sonucunda bu isnat sabit olmadığı takdirde merkezde bu memurun en büyük amiri, illerde valiler, isnatta bulunanlar hakkında kamu davası açılmasını Cumhuriyet Savcılığından isterler diyoruz. Devlet memurlarına yasak olan eylem, hareket ve faaliyetler. Evet, verilen genel haklar üzerinde durduktan sonra şimdi de devlet memurlarına yasak olan eylem, hareket ve faaliyetler neler? Toplu eylem ve hareketlerde bulunmak yasak. Grev yasak. Ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunmak yasak. Hediye alma, menfaat sağlama yasak. Denetimindeki teşebbüsten menfaat sağlama yasak. Gizli bilgileri açıklama yasak. Evet, şimdi toplu eylem ve hareketlerde bulunma yasağı nedir? Devlet memurlarının kamu hizmetlerini aksatacak şekilde memurluktan kasıtlı olarak birlikte çekilmeleri veya görevlerine gelmemeleri veya görevlerine gelip de devlet hizmetlerinin ve işlerinin yavaşlatılması veya aksatılması sonucunu doğuracak eylem ve hareketlerde bulunmaları yasaktır. Grev yasağı, devlet memurlarının greve karar vermeleri, grev tertiplemeleri, ilan etmeleri, bu yolda propaganda yapmaları yasaktır. Devlet memurları herhangi bir greve veya grev teşebbüsüne katılamaz, grevi destekleyemez veya teşvik edemezler. Ticari mümessil veya ticari vekil veya kolektif şirketlerde ortak veya komandit şirkette komandite olarak olamazlar diyoruz. Memurlar mesleki faaliyette veya serbest meslek icrasında bulunmak üzere ofis, büro, muayenehane ve benzeri yerler açamaz. Gerçek kişilere, özel hukuk tüzel kişilerine veya kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarına ait herhangi bir iş yerinde veya vakıf yükseköğretim kurumlarında çalışamazlar diyoruz. Hediye alma, menfaat sağlama yasağı, devlet memurlarının doğrudan doğruya veya aracı eliyle hediye istemeleri ve görevleri sırasında olmasa dahi menfaat sağlama amacıyla hediye kabul etmeleri veya iş sahiplerinden borç para istemeleri ve almaları yasaktır. Kamu Görevlileri Etik Kurulu hediye alma yasağının kapsamını belirlemeye ve en az genel müdür veya eşiti seviyedeki üst düzey kamu görevlilerince alınan hediyelerin listesini gerektiğinde her takvim yılı sonunda bu görevlilerden istemeye yetkilidir diyoruz.
Denetimindeki teşebbüsten menfaat sağlama yasağı, devlet memurunun denetimi altında bulunan veya kendi görevi veya mensup olduğu kurum ile ilgisi olan bir teşebbüsten doğrudan doğruya veya aracı eliyle her ne altında olursa olsun bir menfaat sağlaması yasaktır diyoruz. Gizli bilgileri açıklama yasağı, devlet memurlarının kamu hizmetleri ile ilgili gizli bilgileri görevlerinden ayrılmış bile olsalar yetkili bakanın yazılı izni olmadıkça açıklamaları yasaktır. Gizli bilgileri açıklama yasağı var. Evet, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre tesis edilen sınıflar. Genel İdare Hizmetleri sınıfı, Teknik Hizmetler sınıfı, Sağlık Hizmetleri ve Yardımcı Sağlık Hizmetleri sınıfı, Eğitim ve Öğretim Hizmetleri sınıfı, Avukatlık Hizmetleri sınıfı, Din Hizmetleri sınıfı, Emniyet Hizmetleri sınıfı, Jandarma Hizmetleri sınıfı, Sahil Güvenlik Hizmetleri sınıfı, Yardımcı Hizmetler sınıfı, Mülki İdare Amirliği Hizmetler sınıfı, Milli İstihbarat Hizmetleri sınıfı gibi sınıflara ayrılıyor. Genel İdare Hizmetleri sınıfı bu kanunun kapsamında dahil kurumlarda yönetim, icra, büro ve benzeri hizmetleri gören ve bu kanunla tespit edilen diğer sınıflara girmeyen memurlar Genel İdare Hizmetleri sınıfını teşkil eder. Eğitim ve Öğretim Hizmetleri sınıfı, bu sınıf kanun kapsamına giren kurumlarda eğitim ve öğretim vazifesiyle görevlendirilen öğretmenleri kapsar. Yardımcı Hizmetler sınıfı. Yardımcı Hizmetler sınıfı, kurumlarda her türlü yazı ve dosya dağıtmak ve toplamak, müracaat sahiplerini karşılamak ve yol göstermek, hizmet yerlerini temizleme, aydınlatma ve ısıtma işlerinde çalışmak veya basit iklim rasatlarını yapmak, ilaçlama yapmak veya yaptırmak veya tedavi kurumlarında hastaların ve hastanelerin temizliği ve basit bakım ile ilgili hizmetleri yapmak ve kurumlarda koruma ve muhafaza hizmetleri gibi ana hizmetlere yardımcı mahiyetteki görevleri kapsar diyoruz. Devlet Memurları Kanunu'na göre yükselecek derecenin üstünde bir derece yükselme. Bu kanun hükümlerine göre öğrenim durumları, hizmet sınıfları ve görev unvanları itibariyle azami yükselebilecekleri derecelerin 4. kademesinden aylık almaya hak kazanan ve son 8 yıllık süre içinde herhangi bir disiplin cezası almayanların kazanılmış hak aylıkları kadro şartı aranmaksızın bir üst dereceye yükseltilir. Memuriyete giriş yaşı genel olarak 18 yaşını tamamlayanlar devlet memuru olabilirler. Bir meslek veya sanat okulu bitirenler en az 15 yaşını doldurmuş olmak ve Türk Medeni Kanunu'nun 12. maddesine göre kazai rüşt kararı almak şartıyla devlet memurluklarına atanabilirler diyoruz arkadaşlar. Genel olarak bir kişinin memur olma yaşı 18. Ama bir meslek veya sanat okulunu bitirmişse ve kazai rüşt aldıysa 15'te olabilir.
Geldik pekiştirme testlerimize. 657 Devlet Memurları Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangisi devlet memurlarının genel hakları arasında yer almaz? Bakalım. Müracaat, şikayet ve dava açma bu genel haklar arasında yer alır. Sendika kurma bu da yer almaktadır. İş yeri açma gibi bir şey yok arkadaşlar genel haklar arasında. Kovuşturma ve yargılama var. İsnat ve iftiralara karşı koruma bu da var. İş yeri açma hatta memurlara yasak olan eylem, hareket ve faaliyetler arasında yer alır. Yani cevabımız C şıkkı diyoruz. Geldik ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarının genel hakları arasında yer almaz? Bakalım. Uygulama isteme hakkı yer almaktadır. Güvenlik yer alır. Emeklilik yer alır. Çekilme yer alır. Ama grev yer almaz örneğin. Grev hakkı yoktur mesela memurların. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarına yasaklanan eylem, hareket ve faaliyetlerden değildir? Toplu eylem ve hareketlerde bulunma. Bu yasak arkadaşlar. Bu var. Grev aynı şekilde yasak. Ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasak. Hediye alma, menfaat sağlama yasak. Sendika kurma yasak değil. Memurlar sendika kurabilir, sendikalara üye olabilirler. Üçüncü sorunun doğru cevabı E şıkkı. Dördüncü soru. 657 Devlet Memurları Kanunu'na göre ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tacir veya esnaf sayılmalarını gerektirecek bir faaliyette bulunamaz. Doğru. Ticaret ve sanayi müesseselerinde görev alamaz. Bu da doğru. Mesleki faaliyette veya serbest meslek icrasında bulunmak üzere ofis, büro, muayenehane ve benzeri yerler açamaz. Bu da doğru. Herhangi bir iş yerinde veya vakıf yükseköğretim kurumlarında çalışamaz. Bu da doğru. Herhangi bir sendikaya üye olamaz. Bu yanlış arkadaşlar. Sendikaya üye olabilir. Dördüncü sorunun doğru cevabı E şıkkı. Beşinci soru. Yukarıdakilerden kaç tanesi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre tesis edilen sınıflar arasında yer alır? Bakalım. Jandarma Hizmetleri sınıfı var. Sahil Güvenlik Hizmetleri sınıfı var. Yardımcı Hizmetler sınıfı var. Mülki İdare Amirliği Hizmetleri sınıfı var. Milli İstihbarat Hizmetleri sınıfı. Bunların hepsi var arkadaşlar. O zaman 1, 2, 3, 4, 5. 5'i de bu sınıflar arasında yer alır. 5. sorunun doğru cevabı E şıkkı diyoruz. 6. soru. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Nokta nokta sınıfı kurumlarda her türlü yazı ve dosya dağıtmak ve toplamak, müracaat sahiplerini karşılamak ve yol göstermek, hizmet yerlerini temizleme, aydınlatma ve ısıtma işlerinde çalışmak veya basit iklim rasatlarını yapmak, ilaçlama yapmak veya yaptırmak veya tedavi kurumlarında hastaların ve hastanelerin temizliği ve basit bakım ile ilgili hizmetler yapmak. Bu arkadaşlar jandarma ile alakalı değil, sahil güvenlikle de ilgili değil, mülki idare, istihbaratla da ilgili değil. Bu yardımcı hizmetlerle alakalı.
Cevap C olacak. Yardımcı hizmetler sınıfının görevi yukarıdakiler. 7. soru. Genel olarak kaç yaşını tamamlayanlar devlet memuru olabilirler? 18 yaşını tamamlayanlar devlet memuru olabilir arkadaşlar. Genel olarak diyoruz. 8. soru. Bir meslek veya sanat okulunu bitirenler, en az kaç yaşını doldurmuş olanlar ve Türk Medeni Kanunu'nun 12. maddesine göre kazayı rüşt kararı almak şartıyla devlet memurluklarına atanabilirler. En az kaç yaşını doldurmuş olacaktı? 15'i doldurursa arkadaşlar, meslek veya sanat okulu mezunuysa, kazayı rüşt almışsa da memur olabilir. Evet, 9. ve son soruya geldik. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Bir kanunun kapsamına dahil kurumlarda yönetim, icra, büro ve benzeri hizmetleri gören ve bu kanunla tespit edilen diğer sınıflara girmeyen memurlar teşkil eder. Yönetim, icra, büro ve benzeri hizmetleri gören ve bu kanunları tespit eden diğer sınıflara girmeyen, diğer sınıflara girmiyorsa da genel idare hizmetleri sınıfı oluyor arkadaşlar. A şıkkı diyoruz. Teknik hizmetler sınıfı değil. Eğitim ve öğretim hizmetleri sınıfı değil. Avukatlık hizmetleri sınıfı değil. Din hizmetleri sınıfı değil. Genel idare hizmetleri sınıfı diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, 657 Devlet Memurları Kanunu 2. dersimiz burada sona erdi. 3. derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.